Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere veri tabanı nedir, SQL nedir gibi konulara değineceğiz. İlk olarak veri tabanı nedir'den başlayalım. Veri tabanı yapılandırılmış bilgi ve verilerin depolandığı alanlardır. Veri tabanında verilerimiz tabloların içerisinde tutulur. Her bir tabloda satır ve sütunlar bulunmaktadır. Satır ve sütunların kesiştiği alanlara ise biz hücre deniliyor. Bu her bir tabloda bir primary key alanı bulunmak zorundadır ve daha sonra ilgili alanlarımızı ekliyoruz bu tablolarımıza. Veri tabanına neden ihtiyaç vardır? Buna değineceğiz. Veri tabanına çünkü neden ihtiyaç var? İşletmeler verilerini her yerden kontrol etmek istemektedir. Eskiden işletmeler verilerini kağıtlar üzerinde tutmaktaydı. Gelişen teknoloji birlikte artık işletmeler veri tabanına ihtiyaç duymuş ve verilerini tek bir yerden kontrol etmek istiyorlar ve bu da işlem hızı maliyetini azaltmaktadır. İşletmeler hızlı bir şekilde verileri işleme, analiz etme gibi ihtiyaçları dolayısıyla veri tabanlarına ihtiyaç duymaktadır. Günümüzde kullanılan veri tabanı çeşitlerimize değinecek olursak MySQL Server var, MS SQL Server yani Microsoft SQL Server, Oracle SQL Server, PostgreSQL Server, Oracle var, Microsoft Access var gibi veri tabanları çeşitlerimiz var. İşletmelerin ihtiyaçları doğrultusunda hangisini kullanacağımızı tercih ediyoruz. Peki SQL nedir? SQL isminde anlaşılacağı üzere Structured Query Language yani yapılandırılmış bir sorgulama dilidir. Peki SQL ne işe yarar? SQL ile verilerimizi listeleyebilir, verilerimizi ekleyebilir, verilerimizi silebilir ve verilerimizi güncelleyebiliriz. Bunların haricinde ise SQL ile şartlı olarak verilerimizi getirebiliriz. Örnek olarak 5 numaralı ürünü getir dediğimizde select yıldız from products tablosundan where ürün ID'si 5, ürün ID eşittir 5 dediğimizde 5 numaralı ürünü getirecektir gibi örneklendirebiliriz bunu. SQL ile veri tabanımıza ait işlemleri ise hızlıca yapabiliriz. SQL işlemlerimizi hızlıca yapabilmemize olanak sağlayan bir programlama dili diyebiliriz. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki dersimizde veri tabanına bağlanma videosu ile karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim.